Bu birlik anlattıkları gibiyse bunlarla savaşarak kazanmak zor ha kardeş. Baksana abi, çocukların ruhu özgür.
Ruhumuz özgür de elimiz kelepçeli.
Kim olduklarının, kaç kişi olduklarının bizim için bir önemi yok. Biz bu yola baş koyduk. Bu saatten sonra da dönmek bize yakışmaz.
Onur Akbay. Yanındakilerle bizimkilerin mekanlarına saldırmış.
Kellesini istiyorum.
Aramıza hoş geldin Onur.
Lan İstanbul! Senin bacını sikeceğim lan!